Çıldıracağım kuşu, bir şey söyle. Benim ne günahım var, ne yaptım ben? Bir şey söylesene kuşçu.
Ne dırdırlanıyorsun be? Sen kendine mi acıyorsun yoksa kıza mı? Kendine acıyorsan ayıp. Kıza acıyorsan beyhude.
Sen ne diyorsun be kuşçu? Kıza niye acıyacakmışım?
Kız aşık. Anladın mı? Aşık. He? Bildin mi? Aşık nedir bildin mi? Aşık dediğin zatı belayı bulmuştur. Sen kendini aşık sanıyorsun değil mi? Aşk bu kızınki. Anlıyor musun? Aşk bu. Senin alacağın ders bu. Gerisi hikaye.
Sen sapıttın be kuşçu. Kız öldü mü kaldı mı belli değil.
Kıza hiçbir şey olduğu yok. Sen kendine yan.
Bende ne var?
Sende su yok. Su? Ne sandın ya? Suyun yok. Sen ham demirsin daha. Çelik olamıyorsun. Çünkü suyun yok.
Ne demek istiyorsun? Zır zır ağlamam mı gerek?
Sana gözünden ağla diyen yok. Kalbinle ağla.
Nasıl? Daha nasıl ağlayacağım kalbimden?
Öfkeni yendiğin zaman kalbinden ağlarsın. Ancak o zaman. Defol git. Öfkeyi mezara göm öyle gel. Hırsını boğazda. Kurban et hıncını.